Ne demiş? Dikdörtgen biçimindeki bir yemek masasının karşılıklı iki uzun kenarına kare şeklinde mavi ve pembe tabaklar yerleştirilecektir. Kendi içlerinde özdeş tabaklar soldan hizalanarak aralarında boşluk olmadan aşağıdaki gibi yerleştiriliyor. Masanın uzun kenarına yerleştirilen beşinci mavi tabak masanın dışına taşıyormuş. Güzel. altıncı pembe tabak e, pe, altıncı pembe tabaktan sonra bir miktarda boşluk kalıyormuş. Şu da pembe tabağımız ve bir miktar boşluğumuz kalıyor. Kullanılan mavi ve pembe tabaklardan birer tanesinin çevre uzunlukları sırasıyla sekize altıymış. Şimdi bir tane mavi tabağın çevresi sekiz santimse sekiz bölü dörtten bir kenarının uzunluğu iki santimdir değil mi? iki, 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 iki ve iki. O zaman bizim bir, iki, üç, dört, beş, beş tane tabağın boyu ne kadardır? beş kere ikiden on santimdir değil mi? Şunların boyları ne kadar olacak? altıyı ben ne yapıyorum burada? dörde bölüyorum değil mi? altıyı dörde bölersem ne bulurum? bir buçuk bulurum. O zaman her bir kenarımız bir buçuk, bir buçuk, bir buçuk, bir buçuk. Kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş, altı. O zaman bir buçuk kere altı neye eşittir? altı kere beş otuz, altı kere altı dokuz. Şurası da dokuz santimmiş. Şimdi o zaman bizim masamızın uzunluğu on santimden kısa, dokuz santimden uzundur değil mi? dokuz ile on arasında. Biz bu aradaki x değerini bulurken ne yapıyorduk? Eğer ifadelerimiz köklü ifadelerse şunların karelerini alıyorduk. dokuz kere dokuz seksen bir, on kere on yüz. Demek ki bizim şuradaki x'in karesi değil mi? Şuradaki kök altmışın karesi. Kök altmışın karesini aldığım zaman ne bulurum? altmış bulurum. Kök seksenin karesini seksen, kök seksen dördünki seksen dört, kök yüz sekizinki de yüz sekizdir. Bunların karelerinden bir tanesinin seksen bir ile yüz arasında olması lazım ki bunu C şıkkı sağlıyor.